Evet, yepyeni bir video, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle aşamalı oynayacağız ve sabrımızın sonuna kadar gideceğiz, dayanmaya çalışacağız zor anlamlara. Niye böyle diyorum? Çünkü az önce girdim, elmas kapmaca map'i geldi ve adam ilk seçimden Rosa aldı. Ya orospu çocuğu, neyse bir şey demek istemiyorum. İlk başa geçelim şöyle. Ama yani gerçekten hani Rosa'yı en son aşamada ne zaman gördüğümü bile hatırlamıyorum. Bu nasıl bir kahpelik? Bu nasıl bir ecnebi torunluğu yani? Her neyse bakalım, yanımıza aynı adamın gelmemesi iyi. İsmi Mambadli falan filan bir şeydi. Öyle bir isim görürseniz oynamayın o maçı. Rakip değilse oynayabilirsiniz ama gönül rahatlığıyla. Her neyse bakalım, ilk seçim rakipteymiş, o yüzden çok iyi karakter var burada bir tane lane tutan. Cordelius. O yüzden onu banlamamız lazım diyeceğim de Cordelius'tan büyük Kit var ya bence burada. Yani Kit tamam, Cordelius bir şekilde hani antilenir ama Kit çok push bir karakter. Tipe bak, kediye bak. Her neyse, o yüzden banladım direkt. Abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Destek olmak için abone olmanız yeterli. Onun dışında rakip Oli. Hmm, ilk şey Oli niye banlamamışlar bu gerizi? Adam Oli banlamamış, Ash banlamış. Ya kafanı sikeyim, neyse. E, bakalım Oli anti bir şey almamız lazım da Oli anti ne olabilir? Poco olabilir aslında Oli anti ama. Kenji alalım arkadaşlar. Şimdi hem Oli yakın menzil, ben de yakın menzil alayım bir tane. İyi olur. Hadi bakalım. Maçı diyelim ki rakip takım götürüyor. Yani kontrol onlar sağladı. Son anda Kenji ile bir şeyler yapabiliriz. Yani ne bileyim. Takım maçı biz götürüyoruz. Rakipteki Oli son anda bize bir şeyler yapabilir ama sıkıntı. Bizim adam Bonnie alsa daha iyi olurdu aslında ya Crow yerine. Çünkü hani ne bileyim, Oli atlayınca Bonnie'ni atlarsın, Oli'yi kesersin vesaire vesaire. Bunları yapsa daha iyi olurdu ama eyvah. Ya keşke dediğim gibi Bonnie alsa yüzde yüz daha iyiydi şu an. Rakip ne seçecek son seçim olarak? Ona göre biz de anti bir şey seçelim. Bu adamda ne var böyle? Her şey bir seviye, bir üç bir üç bir, ne bu böyle? Bonnie'yi bu adam alıyor. Tamam ama iki mid de olmaz bu sefer yani. Belki Otis diyecektim. O rakip aldı amına. Bir şey diyeyim mi? Çok rahat Tara oynanır. Ananın amı ya. Yok abi, şaka gibi adamlar seçim yaptı. Bonnie'de hiper de yok. Ben değişmek istemiyorum. İnşallah bu ikisi değişir. Değişmiyorlar. Şaka gibiler ya. Vallahi şaka gibiler. Hiç de değişmek değişmiyor. Peki değişme amına kodum, tamam. E, bu şekilde gireceğiz bakalım. Ya hiç şansımız yok. Sıfır şans. Adam Tara alsaydı belki bir, bir ihtimalimiz olabilirdi ama hiç şu an şans vermiyorum. Hani abi iki, mid, iki tane mid seçti. Zaten belli oluyor aşamalıdan. Bir defa master yapmışlar. Zaten neyin ne olduğu belli buradan aslında ama salaklar amına koyayım. Üzülüyor bir de. Üzülürsün. Orospu çocuğu, üzülürsün sen tabi. Düşünmeden seçersen üzülürsün yani. Ne yapayım, neyi bekliyorsun başka ki? Üzülmekten başka. Biz kendi lane'imizde bir sik beceremiyoruz. Bari gidelim de arkadaşlarımın lane'ine yardım edeyim dedim. Tamam. Oha ama yani. Her neyse önemli değil. Güzel, fena değil şu an. Soldan gidelim, solu biz kapalım bari. Oli gelmeden oraya. Ama gelir gibi bakayım. Yani kim bu? Oli mi girdi? Yo, Oli girmemiş. Tam Otis girmiş. Şöyle şuraya atladım. Onu alır mıyım? Oha. Ama Oli'ye de yakalanmam kötü oldu. Oli'den kurtulsaydım var. Neyse, Crow aldı onu. Güzel, şu an yine fena değiliz ama hep bu uçurumların kıyısında yaşıyoruz. Yani çok iyi. Devam. Fena değil aslında şu an ha. Gidişata bakıyorum da fena değil. Şunu atlayıp bunun ultisini harcattırmak istiyorum ama yani ne kadar harcar bilemedim.
Tamam. Bence boş yere harcadı çünkü zaten ölecektim. O yüzden görev başarılı diyebiliriz. Soldan gidelim biz. Tamam. Oli yalnız onu domalttı evet. Bizim adam da salak amına koyayım. Saf gibi bekledi orada. Kaçamadık da. Hadi abi Aksar. Tamam çok iyi. Oo, Oli boş harcadı lan hiperi. Çok iyi abi. Şuraya bir ulti. Ölür mü? Ölmeyecek. Crow ne yapıyorsun? Amına kodumun özürlüsü ne yapıyorsun? Ne yaptın orospu çocuğu mesela orada neydi o? Ulti. Neyse devam. Hih, aman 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 diyeyim amına koyayım ya bu aksesuarlar niye işlemiyor? elli kere spam atıyoruz ya. Neyse hiperim dolu mu? O da dolmamış. Ultim de dolmamış. Ama ikisine de çok az var. Ona birazcık iyi şu an. O durumdan iyiyiz. Abi şurada bekleyelim birini. İlla gelirler. Tamam hadi. Helal. Helal lan bana. Amına koyayım ama nasıl ya? Crow kaç orospu çocuğu musun ya? Oğlum bu adamlar gerizekalı mı? Ben anlamadım yani. Salaklar mı oynuyorlar mı? Hiperim de benim boşa gitti bir yandan yani bakacak olursak. O da kötü. Ne yapıyor bu? O da mal. Çok iyi abi. Oğlum rakip de mal ya. Vallahi abi aşamalı. Gerçekten salaklar da olmuş. Yani çekil ben alayım onu. Nereye düşüyor? Şimdi inadına tamam güzel. Aldım gidiyorum. Çok da sikimde geri kalanı bizimkilerden. yirmi elmasımız var vay be. Ya görüyorsunuz arkadaşlar çok beyinsiz oyun ya. Çok fazla beyinsiz, beyinsizce oyun gerçekleşiyor. Beyinsiz oyun demeyelim de. Oyuncular çok beyinsiz diyeyim. Öyle daha mantıklı olur. Soldan yine gidelim bu arada. Bakalım aslında rakip daha tecrübeli gibi duruyor bizden. Hatta benden bile belki. Gerçi aşamalıyla da o belli olmaz ama. Ama yine de böyle ne bileyim bir sürü master yapmışlar ama oynayışı görüyorsunuz. Bok gibi oynuyor. Otis Otis falan. Her neyse. Ya, demek ki buslattırıyor falanlar yani. Yoksa bu oynayışla zor. Buraya kadar gelmeleri bile mucize arıyoruz derecesinde. Öldürdüm onu bu arada. Çok iyi. Ona da vurmuşum. Aa bak abi görüyorsun değil mi salaklığı? Adamlar oynayamıyor ama. Şöyle. Mislik gibi. Otis'e de vururum diye düşünüyordum ama vuramadım. Sopi gel artık. Buna kodumu Sopi'si gel. Yok illa götünü verecek o. Rahat edemiyor. Götünü vermeden uyuyamıyormuş vatandaş. Öyle bilgilendirildik biz. Tamam. En azından Crow orada yaşıyor da o da çok uzun sürmez yaşaması. Baksana salak gibi. Abi çık işte. Orospu çocuğu fırsatın varken niye çıkmıyorsun mesela? Adam çıkıyordu. Geri döndü amına koyayım. Niye mesela? Hani neden bunu yaparsın ki? Tamam ben zaten donduracaktım o yüzden çok kaçmaya çalışmadım. Zaten siktik evet. Aslında onların alması iyi değil. Neyse hiperim var. Hiperle şimdi bunları bir kere daha sokmam ben. Ama biraz ayrık geziyorlar. Oh my god man, çok büyük sıkıntı. Heh güzel, Sophie iyi kaçtı bak. Yalan yok, Allah var. Sophie güzel kaçtı bu sefer. Sophie kalp. Kız mı lan acaba? Buna bir istek mi atsak maç çıkışı acaba? Ne yapsak? Bok gibi attım, kabul.
Kabul. Bok gibi evet. Baksana adamlar direkt sikti domalttı yani. Kötü oldu ya. Ya bok gibi atmadım. İşe yaradı tabii. İkisini birden denk getirdim ama işlevli bir anda atmadım işte. Vakti de çok önemli. Aceleci olmayacağım benim gibi. Aceleci olursam böyle yarrağı yersin. Sabreden dermiş, muradına ermiş sonuçta. Evet, boşuna dememişler yani. Bizim Sopi öldü salak. Yapacak bir şey yok. Olası var. Ölmedi. Öldü tamam evet. Ölmedi dediğimiz için öldü bu arada. Yoksa ölmüyordu. Tam Crow da kullandı. Oo, ultiyi Afganistan attık biraz ama kaybediyoruz ya. Yok abi. Sofi sattı kardeşim. Böyle olmaz bu oyun yani. Ne bana sıkıyorsun amına kodum, sen sattın. Sen de sattın ya. Bir ben mi sattım? Sen de satıyorsun. Ben bir satıyorsam sen beş satıyorsun. Orospu çocuk, farkında değil misin acaba? Şöyle ulti. Hadi abi. Heh. Çok şükür geri sayım durdu da yok. Buradan zaten kazanamayız. Venüs de satıcı. Bu da satıcı. Bu iki salak satıcı. Bunu gördüğünüz anda. Üzgünüm hoca, sen hiperin yok ya amına kodum. Hiperin olsa elli kez kazanmıştık. Hiperin yok. Ultilerin bomboş zaten. Bok gibi atıyorsun ultilerini. Oyuncu olmaz senden zaten. Leş, iğrenç, ıy, yaratık, bakteriler amına koyduğumun çocuklar. Evet. Bir bildiği şey zaten orada gördüğünüz son anda bir palyaço emojisi bastı. Bir çarp, çarpı emojisi attı. Bu adamların oyunda tek emeli bu. Yok götümü vereyim ondan sonra palyaço emojisi atayım. Çarpı spamlayayım falan filan. Bu adamlar bu yani baksana. Kızsa da buna yürünmez zaten. Bu cinni gibi bir şeydir amına kodumun çocuğu. Obez bir şeydir bu orospu çocuğu. Neyse devam edelim. O tipler tam alsın bizi ya. Adam bizi hipnotize etmesi hiç önemli değil. Öyle söyleyeyim yani. Ulti attım. Değdi, değer mi birine? Değdi. Ya ama sokacağım. Bak otospam bastım, duvara kafa atıyor amına. Saçma. Hala bana sıkıyor. Ya maç bitti. Önceki maçtı o. Maça odaklan. Tamam. Hadi abi ulti gelir mi bir anda? Yok abi bir saat sürüyor ki adamın dondurması beni. Crow yine ölecek bu arada. Çünkü çok mal gibi durdu. Tam ölmüyor lan, ilginç. Vay be. Hiper kasalım biz bari. Hiper kasarken de bu adama fena hiper şarj kastırıyorum. O kötü oluyor mesela. Tamam iyi sızdım buraya. Güzel, fena değil. Şöyle bir ulti attım. Otis ölür mü? Ölmedi. Ben öldüm ama. Kötü oldu. Hadi Sopi nerede ultin amına kodum? Kasamadım mı bir ulti? Adam bir ulti kasamamış. Crow da ölüyor mu orada? Yok ölmedi ama. Ölecek, az kaldı. Tamam. Pozisyon değişikliği yaptı. Aa öldü lan. Ne alaka? Ama abicim bas, bastığım aksesuar niye işlemiyor ya? Niye sıkıyorsun? Niye sıkıyorsun? Amına kodum. Hiperin yok lan.
Hiperi yok adamın, bana sıkıyor ya orospu çocuğu. Sopi bu salak da Venüs de ayrı bir salak amına koyayım. Oyna oyna. Ama gerçi sinirlenmeyelim artık. Sabrımızı daha hemen henüz kaybetmeyelim. Sonuçta bu İbnenin evladı asla master atamaz. Zaten bir tane atmış, bir daha atamamış. Bu salak master atamaz. Ben atacağım, her türlü atacağım. Emin olabilirsiniz yani buna. Ya gönlünüz rahat olsun, master atacağım. Bunu da buraya yazıyorum. Master olduğumda Sofya'nın anası sikilecek. Bu da bir kehanetim olsun benim, evet. Hemen şöyle Sofya'yı şey yapalım. Şöyle bir de bildirelim orospu evlatlığından. Ne diyor? Şikayet etme hakkım bitmiş. Tüh ya. Orospu çocuklarına had bildiremiyoruz. Supercell bizi artık şey yapmış. Susturmuş o konuda. Bu adam master değil mi? Vay be, adam mastermış ya. İnanılmaz ya. Ya senin götünü gönlünü ne varsa artık, her neyse bir şey demeyeceğim. Diğer maça geçelim. Hadi bir rakibe versene Sofya'yı lütfen. Bir rakibe verivereceksin hadi. Zor bir şey değil. Hani veriyorsun ya böyle aynı salak adamları yanımıza. Bu sefer de Sofya'yı ver bakalım rakibe. Umarım vermiştir diyoruz. Bakalım Sofya'yı domaltmak için oynayacağım şu anda. Sıcak bölge yan yana oyun. Tamam, burada ne seçilir acaba diye düşünüyorum. Mina'yı banladı bizim adam. Tamam, fena ban değil, güzel banlardan. Ee, Cordelius'u veya Kit'i banlayacağım. Cordelius çok iyi karakter burada ama yani Kit alındı mı bence Cordelius'un çok bir işlevi kalmaz gibi geliyor. O yüzden Kit'i mi banlasak veya ne bileyim burada bazen çok ibneler, toksikler böyle gidiyorlar, şey seçiyorlar. Nerede o atıcı karakter var ya, Juju'dur vesairedir. Onun dışında nedir şu Willow'dur vesaire, bunları seçiyorlar. Çok gıcık. Ama yine de Kit'i banlamış olalım. Bakalım rakip Cordelius seçecek kadar beyin yapısı var mı acaba? Kırmızı üç vatandaşta. Seçmediler. Kenji seçtiler. Tam Cordelius'u ben seçeyim. Kenji de güçlü bu arada, onu da söyleyeyim yani. Zapt etmesi zor bir karakter Kenji, biliyorsunuz. Çok böyle tam öleceği anda aksesuar basıyor. Yok tam vuruyoruz bir canı var, adam ulti basıyor, yeniden can topluyor vesaire. Çok ayrı sıkıntılı bir karakter. E, bu adam ne alır acaba? Kenji var rakipte, ona göre bir şey alması lazım. Örneğin e, ne bileyim Lu mudur o karakter acaba, yoksa yok be, bu da değil de Art, yani Lu daha iyiydi öyle söyleyeyim. Artı çünkü kötü değil de yani ne bileyim Kenji var sadece rakipte. Adamlar belki çok ne bileyim böyle agresif şeyler seçecekler, bir anda domaltacaklar seni mesela. Daha böyle oturaklı bir karakter seçsen ne bileyim Otis de seçebilirdin ama olsun, yapacak bir şey yok. Adam seçmiş bulunmakta. Kırmızı iki ne seçer acaba buradan düşünelim. O Hank, evet. Hank seçti. İşte Lu seçsen daha iyi şu an, anladın mı? Rakip Hank de seçemeyecekti. Bizim adam Lu oynamak istiyor. Oynar tabi bu saatten sonra, ben de oynamak isterdim Lu'yu. Kol gibi seçimler yaptı rakipler ya. Bayağı sıkıntı oldu ama. Bizim adam Lu alacak mı? Lu'dan C da bilir bu arada. Ondan korkuyorum. Evet, Otis'e dönüyor. Yapma abi. Aslında Otis alsa daha fena değil. Aslında Otis alsa daha iyi diyeceğim de yok, Lu her türlü daha iyi. Aynen. En azından alanın dışında tutar yani. Umarım da oynamayı biliyordur böyle. Elleri falan çapraz falan değildir de böyle. Sakat değildir de. Umarım oynayabiliyordur Lu'yu falan, bu kadar basit karakterleri. Bakalım bizim Arti'yi de artık kime karşı burada iş yapmayı düşünüyorsa yapsın, o da yapacak bir şey yok. Maç sonu zaten istatistiklere bakacağız, göreceğiz kim neymiş. Herkesin suyu orta ortaya çıkıyor zaten. Orada bakarız. Atağa mı gitsem defansa mı? Bence Defansta kalmalıyım ilk başta Lou ile beraber. Aslında Lou atağa da gitse olabilir ama bilmiyorum atağa kim gidecek mesela, anladınız mı? O var. Bizde agresif bir karakter de yok öyle. Bir ben gidebilirim sanırım en agresif olarak. O tutmadı, kötü oldu. Aksuar tutsaydı iyi olurdu ama. Yapacak bir şey yok. Ben burada duraraktan. Tamam abi şuna bir dalalım. Bu çok geliyor. Tamam. Güzel, öldürdük hemen serice. Orada onu karşı tam ultiyi iyi doldurdu. İyi kastı ama boşa bastı gibi biraz ya sanki. Neyse önemli değil. Duralım, takılmaya devam. Piçe yediremiyoruz bir türlü. Tam kaçmak için bastım şöyle. Yine kaçalım şöyle şuradan şu şekil. Ee, burada takılalım bence biraz. Şurada takılmalıyız. Byron için. Oo, Byron gitmiş bile. Bu, bu üzdü mesela. Tamam kardeşim, sakin ol. Tamam, ona bir tane daha vursam ölüyordu, ölemedi. Aksuar ultiyi bok gibi bastı, onu söyleyeyim bir kere. Kenarda bir açıklık var görmüş olduğunuz gibi. Tam tam ulti değil ama yine de sıkıntı yok, güzel. O alır mı? Helal. Ben ölüyorum amına. yüz canı kaldı ya. yüz canlı adam terör estiriyor. Hoş değil. Hemen yukarı doğru gidelim bari. Bizden değil sonuçta. Onlar bize yani yaklaşamaz, anladınız mı? Gel buraya. Çok geliyorsun. Oğlum bu salak mı? Bu adam mal mı? Bu adam niye var? Her neyse öndeyiz ya ama bir geriye düşsek şuradan bir çıksak bok yedik, öyle söyleyeyim. Domalttım mesela, çok iyi. Hayda, dojladı lan. Hiç beklemiyordum ama çok hızlı atıyor ya. Bu bize yenilgiyi getirebilir yani, öyle söyleyeyim. Oo, kötü oldu. Hadi hadi vur. Oh be. Ölmez değil mi? Çok güzel, evet. Kazanmışız lan bayağı, zaten Byron da satmış oradan gelmiş buraya kadar. Gelmeyecek de ne yapacak kardeşim, burada domaltılıyoruz ya. Pardon, domaltıyoruz ya. Allah'ım bizim şu dil sürçmeleri ne olacak bilmiyorum. Bir gün bir yere düşecek, çok yanlış anlaşılacağız yani. Her neyse. Byron da bu arada Master'mış, onu da söyleyeyim. Rakipte Master var yani. Soldan gidelim yine biz. Soldan gelen vatandaşı tutmaya çalışalım. Bu sefer Kenji gelebilir soldan. Ama gelirse yani her türlü biz yeriz yani. Öyle söyleyeyim. Hadi abi bit abi. Oğlum bir saat sürüyor şu balonu şişirip şey yapması ya. Bu kadar olamaz yani. Neyse. Burada duralım, devam edelim aynı şekilde. Gelmelerini bekleyeceğim. Normalde burada millet atağa falan çıkıyor. Hani rakibi iyice sokmamaya çalışıyor. Önce rakibin yerini ele geçirmeye çalışıyorlar ama o da taktik ama bilmiyorum. Şu an için bu ligdeyken henüz burada durmam daha iyi gibi. O yüzden burada takılalım. Kafamızda da çok güzel semboller var. Zamanında çok yıldırım çakmış herhalde kafamıza. Odin, Thorus kardeşim sonuçta Odin'iz yani. Bana şey <laughs> buna döndüğümü sandı ama. Kendi etrafında dönüyorum ya şöyle. Bana ona döndüğümü sandı, o da bana döndü. Ne sola şimdi gidebiliriz. Evet, şu şekilde gidelim burada. Derken Kenji geliyor. Gitmesek mi, terk etmesek mi acaba?
Bilemedim. Şurada takılalım. Byron nerede, ne yapıyor? Byron otuz birde sanırım ya. Evet. Byron'da bir otuz bir geçmişi var. otuz bir kariyeri bayağı var. Sağlam çekici yani. Her neyse şurada takılalım. Byron'ı öldürelim bari. Oo, bir şey değil mi? Rakip fenaymış. Yemişler bizi, öyle söyleyeyim. Kurabiye gibi yemişler bizi. Tamam ama önemli değil. Alamazlar zaten. Şurada takılalım. Hatta burada durayım. Kenji'yi alayım. Dur kardeşim. Sakin ol. Kenji nasıl hemen toksikleşmeye başladı. Pis insan. Nasıl hemen toksikliğe başlıyor gücünün yetmediği yerde. Her neyse güzel. En azından rakibi güzel domattık. Şu şeye de bir like mike atalım. İyice delirsin, kudursun. Yıldız oyuncu da ben o artı seksen beş mi? Nasıl yani? Master yendim ben. Yok abi, bizim yanımızdakiler de master'mış. Bu ikisi de efsane güçmüş. Abi bak, bakar mısınız? Her maç neredeyse master geliyor. Bak şuraya bak. Görüyorsunuz be yenildiğim maçları falan, salaklığı. Bu adam istisnasız B seçiyor her map'te. Bak salak gibi B seçti burada da. Lan adam Otis almış, ne bileyim. B seçiyor adam. Onun dışında şuraya bakalım. Bunu saymıyorum zaten. Bu adam salak. Buraya gelelim. Ulan bir tane maç vardı. Nerede? Ha bak B. Bu adam yine gelmişti, yine B seçiyor. Bak geldi yine ama hiç düşünmeden seçiyor. Rakip ne almış ne etmiş. Hile midir nedir bilmiyoruz. Saate bakayım. Tamam, videoyu burada bitirelim. Hani saat daha biraz daha vaktimiz olsaydı altıya de bir maç daha atardım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şurada ödül falan varsa açalım bari. Tamam varmış, güzel, hemen. Basıyorum Ender. Ender. Ender götüne girsin. Ender, evet. Şunları da alalım, beleş altın sonuçta. E, Meteor ikiye de bayağı az kaldı. Her neyse arkadaşlar, kendinize yakın, hoşçakalın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Allah'a emanet olunuz. Bay bay.